Merhaba sevgili çocuklar. Bugünkü matematik dersimizde uzunluk ölçme konusunu işleyeceğiz. Uzunluk ölçmede iki çeşit araç kullanıyoruz. Birincisi standart olmayan ölçme araçlarıyla yapmış olduğumuz ölçümler var. Standart olmayan ölçme araçları denilince aklımıza ayak, karış, adım ve kulaç gelmelidir. İkincisi de standart olan ölçme araçları. Standart olan ölçme araçları denilince de aklımıza metre, mezura, şerit metre ve cetvel gelmelidir. Şimdi ilk konumuz standart olmayan ölçme araçları. Bununla ilgili nasıl ölçme araçları kullandığımızı gösterelim. Ayak ile yapılan ölçümler, karışlarımızı kullanarak yapmış olduğumuz ölçümler var. Aynı zamanda adımlar atarak adım sayımıza bağlı olarak yapmış olduğumuz ölçümler var. Dördüncüsü de kulaç açarak yapmış olduğumuz ölçümler. Standart olmayan uzunluk ölçme araçları kişiden kişiye değişir. Örneğin evdeki aile bireylerin, anne baba ve kardeşlerinizin ayak ölçüleri birbirinden farklıdır. Öğretmeniniz 42 numara ayakkabı giyerken sizin 30 numara ayakkabı giymeniz ayak ölçülerinizin birbirinden farklı olduğunu gösterir. Sadece ayak ölçüleri değil, aynı zamanda karış uzunluklarımız da birbirinden farklıdır. Mesela küçük kardeşinizin karış ölçüsü ile sizinkinin ya da öğretmeninizin karış ölçüleri birbirinden farklıdır. Yine sadece ayak veyahut karış değil, aynı zamanda adım ve kulaç sayılarımız da farklıdır. Örneğin evden okula 80 adımda gidiyorsunuz. Öğretmeniniz aynı uzunluğu 60 ya da 70 adımda gidebilir değil mi? Öğretmeninizin adım uzunluğu ile sizin adım uzunluğunuz birbirinden farklı. Şimdi burada bir yazı tahtası görüyorsunuz. Bu tahtanın uzunluğunu ayak ile ölçeceğiz. Ölçelim. Bu 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9. Tahtanın uzunluğu kaç ayak uzunluğunda? 9 ayak uzunluğunda değil mi? O zaman diyoruz ki tahtanın uzunluğu 9 ayaktır.
Yine bir yazı tahtası. Yalnız bu yazı tahtasının uzunluğunu bir kez karış kullanarak ölçelim. 1 karış, 2 karış, 3 karış, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Demek ki bu tahtanın uzunluğu 11 karış uzunluğunda. O zaman ne deriz? Tahtanın uzunluğu 11 karıştır. Yine bir yazı tahtası ama bir kez tahtanın uzunluğunu adımlarla ölçelim. Bu birinci adım, ikinci adım, üçüncü adım, 4, 5, 6, 7 adım. Demek ki tahtanın uzunluğu 7 adım. Yine bir yazı tahtası. Bu yazı tahtasının uzunluğunu da kulaç ile ölçelim. 1 kulaç, 2 kulaç, 3, 4, 5, 6 kulaç uzunluğunda. Demek ki kulaçla ölçmeye çalışırsak bu yazı tahtasının uzunluğu 6 kulaç uzunluğunda olacaktır. Şimdi şuna dikkat etmenizi istiyorum. Şimdi demin tahtanın uzunluğunu ayak, karış, adım ve kulaç kullanarak ölçtük ve sonuçları tamamen birbirinden farklı. Farklı şeritler kullanarak uzunluk ölçme. Kalemimiz var. Bu kalemimizi tek bir parça şerit, kırmızı desenli tek bir şerit ile ölçtüğümüz zaman şu şekilde olduğunu düşünün. Bunu parçalara ayırıp, yani iki parça şeklinde iki tane mavi desenli şerit düşünün. İkisi yan yana iki parça olmasına rağmen kalemin uzunluğuna eşit. Aynı şekilde 4 eş parça ayrılmış şeritle de ölçmek mümkün. Bir uzunluk aynı birimin daha küçük parçalarıyla da ölçülebilir. Evet, bunu bir sonraki derste daha ayrıntılı bir şekilde anlatacağız. Şimdi burada bir masamız var. Bu masamızın hemen sol alt köşesinde bir tane kalem var. Biz masanın uzunluğunu kalem kullanarak da ölçebiliriz. Yani bu masanın uzunluğunu kaç kalem uzunluğunda olduğunu ölçmek için ne yaparız? Kalemleri yan yana getirebiliriz. Ölçelim. Aynı kalemi kullanarak yan yana getirdik. 3 kalem oldu. 4, 5, 6. O zaman bu masamızın uzunluğu 6 kalem uzunluğundadır.
Standart olan ölçme araçları denilirken aklımıza metre, mezura, şerit metre ve cetvel gelmesi gerektiğini söylemiştik. Cetvel çeşitli <clears throat> şekillerde cetveller mevcut. Mezura, şerit metre ve metreyi görüyorsunuz. Şimdi burada bir tane meslek sahibi, ne meslek olduğunu biliyorsunuz. Terzi. Terzi gelinin uzunluğunu ölçerken bir ölçme aracı kullanmış. Zaten boyununda görüyorsunuz. Evet, Terzi Mehmet gelinin uzunluğunu mezura ile ölçüyor değil mi? Evet. Zaten terzilerin çoğunluğu mezura kullanarak ölçüm yaparlar. Burada bir tane defterimiz var. Bu defterimizin boyunun uzunluğunu, yani defterin boyunun uzunluğunu cetvel ile ölçmemiz mümkün. Burada Erdal pencerenin boyunu metre ile ölçüyor. Ali ile Fatma evlerine alacakları halı için zemine şerit metre ile ölçüyorlar. Şimdi cetvel ile uzunluk ölçerken mesela bir not defteri, kalem, pastel boya, silgi, tahta silgisi, fırça, kurşun kalem, sıvı yapıştırıcı ve tebeşir olsun. Biz burada görmüş olduğunuz varlıklardan birkaç tanesini cetvel ile ölçelim. Uzunluklarını ölçelim. Önce bir cetvelimizi aldık. Önce pastel boyanın uzunluğunu cetvelin sıfır noktasına gelecek şekilde üzerine koyduk. Bu cetvelin uzunluğu 0 ile 3 arasında olduğu için yani 3 santimetredir. Pastel boya 3 santimetre uzunluğundadır. Ve 1 santimetreyi kısaca C ve M harfleriyle gösteriyoruz. Silginin de uzunluğunu ölçelim. Evet, silgimizin uzunluğu 4 santimetre. Evet, not defterinin enini ölçelim. Yani not defterinin genişliği 6 santimetre. Kurşun kalemimizin boyunu yani uzunluğunu ölçelim. Kurşun kalemimizin uzunluğu 10 santimetre.
Evet, sıvı yapıştırıcımızın boyunu ölçelim. Boyunu 9 santimetre değil mi? 9 santimetreyi görüyorsunuz. 9 santimetre. Evet, demek ki sıvı yapıştırıcı kutusunun uzunluğu yani boyu 9 santimetre. Evet, burada bir kale direği görüyorsunuz. Futbolda kullanılan kale direğinin eninin ve boyunun uzunluklarını inceleyelim. Birlikte inceleyelim. Yalnız bu konuya geçmeden önce uzunluk ölçmenin temel birimi metredir. Metreyi kısaca M harfiyle gösteriyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Kale direğinin enini ölçüyoruz. Şerit metre kullanarak ölçümlerimizi yaptık. 700 santimetre uzunluğunda. Bir de kale direğinin boyunu ölçelim. Kale direğinin boyu da 240 santimetre uzunluğunda. Farklı uzunluklarda, farklı boy ölçüleri olan 3 tane çocuk görüyoruz. Bunların boy uzunluklarını şerit metre kullanarak ölçmeye çalışalım. Bebek olanın boyunu ölçtük 45 santimetre. Ortadaki çocuğu ölçtük, boyunu 95 santimetre çıktı. En sondaki çocuğun boyunu ölçtük 110 santimetre çıktı. Yani burada boy ölçülerimiz de birbirinden farklı. Ve biz şerit metreyi kullanarak ne yaptık? Boyumuzu ölçtük. Yalnız boy ölçüm esnasında ayaklar birbirine yapışık vaziyette, yani hazır ol vaziyette durmanız gerekiyor. Göz dik, baş dik ve öne bakmalı. O şekilde ölçüm yapabiliyoruz. Bugünlük dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.